Sevgili seyirciler hoş geldiniz. Ben Murat Kosova, yanımda Nebil Evren var. Çok güzel bir futbol atmosferi yaşıyoruz. Herkes hazır, her şey hazır. Zorlu bir 90 dakika için yalnızca hakemin düdüğünü bekliyoruz.
Kesinlikle öyle Murat. Seyirciler çok coşkulu. İki takımın kozlarını paylaşmasını bekliyor.
Güzel bir şut denemesi. Top üst direği sıyırdı ve gole çok yaklaştı. Kevin De Bruyne. Şimdi ortasını yapabilir. Top ceza sahasında. Tehlikeli pozisyon olabilir. Topu orta sahada takımına kazandırdı. Leo Messi. İyi bir müdahaleyle aldı topu. Vertonghen. Leo Messi. Bir pas, şutunu çekti. Kaleci topa geçit vermiyor. Çok güzel uzandı. Top dışarı çıkıyor, korner. Jan Vertonghen. Kalenin çok uzağına giden bir top. Muhammed Salah. Tehlikeli geliyorlar. Bir orta. Gelen topu yumrukla çıkarmayı tercih etti.
Virgil van Dijk. Hajradinovic. Leo Messi. Bernardo Silva. Söktü aldı topu. De Bruyne. Michael Owen. Takım arkadaşına geri yolladı.
Savunmada sorun var. Böyle oynarlarsa işleri zor.
Trezeguet. Şimdi gol arayışındalar. Şut çıkar mı oradan? Harika bir kurtarış. İki oyuncu arasında paslaşmalar. Adrese teslim paslar. Çok güzel oynadılar. Orta gelebilir. Topu oyunda tutamıyor. Rakibi büyük bir baskı kurdu. Yardımcı hakem hiç düşünmeden kaldırdı bayrağını. Offside.
Oyuncunun konumundan pozisyonun offside olduğu çok rahat anlaşılıyor. Doğru karar.
Silva. Sosa. İyi paslaşıyorlar. Rakip takım topu kesmekte zorlanıyor. Kevin De Bruyne pasını verdi. Savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor.
There will be an extra 2 minutes of added time.
Hakem 2 dakika daha dedi. Michael Owen. Hajradinovic. İlk yarıda gol sesi yok. Maçta ikinci 45 dakikaya başlıyoruz sevgili seyirciler. Pavel Nedved. Savunma çok iyi girdi araya, topu çaldı. David Trezeguet.
Vuruşunu yaptı. Topun geçmesine izin vermiyor. Junior Caiçara. Kevin De Bruyne. Bernardo Silva. Top taç atışıyla oyuna sokulacak. Hajradinovic. Bakasetas. Leo Messi. Seken top köşe vuruşu kullanılacak. Köşe vuruşunu etkili kullanamadılar. Muhammed Salah. Diego Perotti. Kayarak bir müdahale. Rakibinden sıyrılmayı başarıyor. Messi. Trezeguet. Orta sahada bir top kaybı geliyor. Topla ilerliyor. Önemli bir gol şansı olabilir. Gol şansı var. İnanılmaz bir pozisyon sevgili seyirciler. Hızlı çıktılar. Kaleye kadar geldiler. Ama topu ağlarla buluşturamadılar.
Çok önemli bir pozisyondu. Bir daha böyle bir pozisyon.
Rakibinden kurtuldu. Topla tek başına. Diego Perotti. Boşluğu buldu. Tek başına gidiyor. Çok iyi çıkardı. Tekrar takım arkadaşıyla oynadı. Şimdi tehlikeli olabilir. Hazard. Shevchenko. Pavel Nedved. Gol şansı. Ve kaleciye çarpan top fileleri havalandırdı.
Takımın kaptanı dümenin başında. Nefis bir gol.
Kaptanların sahneye çıktığı bazı anlar vardır. Bu da o anlardan biriydi. Çok güzel bir gol attı.
Evet, maçın ilk golü ikinci yarıda geliyor. Acaba gollerin devamı gelecek mi? Top dışarı çıkıyor. Taç. Marcelo. Diego Perotti. Topa çok iyi hareketlendi ve araya girdi. Kafayla güzel kontrol. Önemli bir noktadan serbest vuruş kullanılacak. Sert müdahale sonrası hakem oyuncuya kırmızı kartını gösteriyor. Takımı maçta eksik devam edecek artık.
Topu almaya çalışırken dengesiz bir müdahale yaptı. Hakem de gördü, direkt kırmızı kartı çıkardı haliyle.
Vuruş yapıldı. Ev sahibi ekibin üstünlüğü devam ediyor. Son dakikalara yaklaşıyoruz ama taraftar belli ki daha fazla gol bekliyor.
Haklısın Murat. Taraftar dediğin takımını hep en üstte, en iyi şekilde görmek ister zaten.
Marcelo. De Bruyne. Salah. Dördüncü hakeme bakıyorum. Kayıp zamanı 3 dakika olarak işaret ediyor. Süratle ilerliyor. Bir şut denemesi. Rakibin eksik olması işlerine yaradı. Bunu iyi bir şekilde kullandılar.
Daha kalabalıklar sahada. Doğal olarak her zaman pas yapacak bir fazla oyuncu, top sürecek daha fazla alan oluyor.
Ayağının içiyle harika vuruyor. Topu ağlarla buluşturuyor.
Top çok iyi falso aldı. Öyle bir vuruş yaptı ki izlemesi çok keyif veren bir goldü.
Bir gol daha buldular. Skor.